Louvre Müzesi soyuldu. Hırsızların 3. Napolyon'a ait tarihi eserleri çaldığı söyleniyor. Çalınanlar arasında Napolyon'a ve İmparatoriçe'ye ait kolye, broş ve tacın olduğu bilinmekte. Peki Louvre Müzesi'nin önemi ne? Hadi inceleyelim. Paris'te bulunan Louvre yaklaşık 73 bin metrekarelik sergi alanıyla dünyanın en büyük müzesi. Bu 10 futbol sahasından daha büyük olduğu anlamına geliyor. Louvre aslen 1546 yılında Fransız kraliyet ailesi için bir saray olarak inşa edildi. Müzenin ilk sakini Kral 1. François sanata düşkün olması sebebiyle koleksiyonunun sergilenmesini amaçladı. Koleksiyon 1789 Fransız devrimine kadar çoğunlukla halka kapalı kaldı. Halka açık bir müzeye dönüştürülmesi ise 1793'te gerçekleşti. Bugün Louvre, Da Vinci'nin Mona Lisa'sı başta olmak üzere tam 35 bin tarihi esere ev sahipliği yapıyor. Bakalım çalınan eserlerin akıbeti ne olacak?